Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Sarıyer Ferahevler'den sesleniyoruz ve bir mobilya dekorasyon firmasının konuğu olduk. Güler Mobilya Dekorasyon ve firma sahibimiz Sayın Ali Günler ile birlikteyiz. Bakalım bize bu firma hakkında neler aktaracak. Merhabalar Ali Bey.
Merhabalar efendim.
Ali Bey, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Gerçekten nadide eserleri bizler için ne denilir, oluşturarak sunuyorsunuz, üretiyorsunuz A'dan Z'ye.
Ürettim.
Tamamıyla müşteri memnuniyetine odaklı keyifli projelerde hep siz varsınız. Biliyorum ki çok uzun yıllara dayanan geçmişin, neredeyse çocukluk yıllarına dayanan geçmişin burada bizlerle buluşması var. O keyifli geçmişten bizleri bugünlere taşır mısınız lütfen?
Biz öncelikle hoş geldiniz diyelim biz şey olarak.
Teşekkür ederim.
Biz çıraklığımızdan eğiterek kendimizi bu seviyelere kadar getirdik. Atölye sektöründe 96'da başladık. İnsanlara sunum ve hizmet vermekte hepimiz mutluluk duyuyoruz. İnsanlara verdiğimiz mutluluk hep sipariş üzerinde.
Butik çalışıyoruz değil mi?
Tasarım, düz tasarım ve tasarım üzerine çalışmaktayız. Ve insanları bu şekilde hep memnun etmek üzerine çalışıyoruz.
Peki efendim, burada gerçekten çok butik hizmeti veriyorsunuz. Yani bir tane diyelim ki bir dolap yaptık. Aynı dolaptan ikincisini bulma şansımız yok.
Evet, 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 evet. Yok, yok.
Sadece size sizin bize yönlendirmeniz ya da elimizle bir modelle gelmemiz gerekiyor ki sizler bizler için bunu yaratabilirsiniz. Çok kuvvetli bir ekibimiz var bu anlamda.
Tabii ki.
Atölyemiz var iki tane. Birinde gene böyle bir marangoz işleri yapılırken diğerinde de boya parlatma işleri bizlere sunuluyor.
Atölyemiz var, evet.
Biraz bunlardan bahsedelim mi?
Tabii ki biz öncelikle lake işleri ve ahşap işlerine özel tasarım yaptığımız için bunları atölyede biz işliyoruz. İşledikleri ve insanların istediği modellerde yaptığımız tasarımları, çıkarttığımız tasarımları o işlemlerde yaptığımız halde bizim cilanemiz, boyanımız var kendimize ait. Sırf dışarıya yapmıyoruz, sırf kendimize ait işleri yapıyoruz.
Hı hı. Yani A'dan Z'ye tüm işlemler sizden çıkıyor, Güler Mobilya'dan.
Bu bütün işlemler tabii bizden çıkıyor, Güler Mobilya'dan çıkıyor. Ondan sonra orada işlemlerimize başlıyor. Astarlama olsun, parlatma olsun ve lake ve tasarım değişik ahşaplarda, yani her çeşit boyalar ve eskitme boyalarda bunları da kullanıyoruz. Ya yapmadığımız, yani insan beyninden geçirdiği ne istiyorsa aynen harfiyen uyguluyoruz. Yeter ki istesin, yani haznemiz geniş.
Vallahi.
Yeter ki istemesini bildikten sonra sıkıntı yok.
Yani şöyle bir cümle kuracağım ve abartı olmayacak. Yani siz hayal edin, biz yaratalım diyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Bu anlamda direkt olarak size buraya atölyenize gelebileceğimiz gibi sizler bizim evimize gelerek kişiye özel, ölçüye uygun evimizin dizaynı doğrultusunda da Tasarımlar oluşturuyorsunuz ve bu tasarımlar tek bir mobilya masa sandalyeyle kalmıyor.
Tabii ki, tabii ki. Evet, aynen.
A'dan Z'ye tüm dekorasyonda bizlerin yanındasınız.
A'dan Z'ye. Evet, tabii ki.
Biraz bunlardan bahsedelim ve sonra da sadece bu küçük projeler değil, biliyorum ki büyük projelerde de varsınız. Sonra da onları bize açar mısınız lütfen?
Tabii ki. Büyük projelerde şöyle diyelim. Yani biz otellerde işlemleri de yapıyoruz. Mağaza işlerini çalışmaları da yapıyoruz.
Değil mi bir konfeksiyon mağazasının iç dekorasyonunu?
Ve mağazalarda konfeksiyon olsun, diğer ürünlerde olsun, bazı kafeterya olsun. Yani her türlü mağazalarda ve kafeteryalarda insanların ne istiyorsa biz aynı o şekilde isteklerine göre veya resim olarak veya proje olarak üzerinde gelen her türlü şeyleri biz onlara uyguluyoruz ve yerlerine birebir kendimiz bizzat ölçülerini alıp ve ahşap çalışmalarında veya medefe çalışmalarında, lake çalışmalarında, eskitmelerde biz aynen o harfiye uygulamalara geçiyoruz. Ve hepsine birebir yerinde montajımızda kendi özellikle biz kendimiz yapıyoruz. Özel montaj ekibimizle birlikte. Onu da vurgulayalım özellikle. Onlara montajı insanlara güzel bir hizmet vermek, güzel sunum yapmak ve insanların memnuniyetini sağlamak.
Burada tamamıyla A'dan Z'ye müşteri memnuniyetine odaklı gerçekten çalışılıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Burada tabii ki ürün yelpazelerine kavuşmak bizler için çok çok mutlu bir olay ama sonrası daha da önem arz ediyor. Ne bileyim çizilmeler, işte herhangi bir sebeple arızalar. Bu tip durumlarda sevgili müşterilerinizin ne kadar arkasındasınız?
Biz her zaman arkasındayız. Yani onun da garantisi vermişiz. Biz bir ömür boyu ne kadar bizi 10 senede geçse bizim müşterimiz aradığı takdirde bu bizim böyle masa oldu veya ufaltacağız veya çizildiğimizi biz aynı şekilde telafisini yapıyoruz. Getiriyor bize, veriyor veya düşürdü, bir şey düşürdüler. Biz tekrar aynı atölyemiz bizim olduğu için boyahanemizde parlatmalarda aynı şekilde telafisini yapıp tekrar memnuniyetle iade ediyoruz. Ve bundan bir talepte bulunduğumuz hiçbir zaman olmadı. Bizim öncelikle talebimiz insanların memnuniyeti. Karşıdaki müşterilerimizin memnuniyetini sağlamak. Bunu sağladığımız müddetçe gerisi zaten kendiliğinden geliyor. Eğer ben bu masayı yaptığım zaman böyle karşısına geçip bakıp keyif almadığım müddetçe ben bu işi zaten yapmıyorum. Keyif alacağım işleri yapıyorum. Keyif aldığım zaman yaptığım o zaman işte her zaman ben mutlu ve hoşgörülü oluyorum. Ve maddiyete bakmıyorum. Keyif almak benim için daha zevkli, daha hoş oluyor.
Güler Mobilya var olduğu sürece sevgili müşterilerimizin arkasındayız demek en doğrusu olacak galiba.
Aynen, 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 aynen. Tabii ki, tabii ki, aynen.
Peki efendim, burada tabii ki bizler İstanbullu olarak çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum ya diğer iller diyeceğim.
Diğer iller, şu anda biz İstanbul geçiş çapında çalışıyoruz. Öyle bir açılımda daha girişmedik. Aslında hep niyetlenme, yurt dışında da çalıştığımız günler oldu. Ama yurt dışına da açılmak niyetimiz de var ama bir türlü onu geliştiremedik kendi açımızdan. Bizim müşterilerde sıkıntı oluyor genelde mobilya sektöründe. Şimdi iş veren kişi ustalarla gittiği zaman o iş sahiplerinde yanında olmadığı müddetçe her zaman sıkıntı yaşar.
Değil mi? Burada
Biz de kendimiz de birebir yanlarında olduğumuz zaman bu sıkıntıları genelde aşıyoruz.
o yüzden de butik çalışıyoruz tamamıyla ve tamamıyla A'dan Z'ye yanında olmak istediğiniz için de dışarıya aşılma gibi bir zaman kalmıyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki butik çalışıyoruz. Tabii ki, tabii ki. Evet, aynen öyle.
İstanbul zaten dünyanın baş şehri, bir metropolde <laughs> bulunuyoruz.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Gerçekten de bu anlamda teşekkür ediyoruz İstanbul'u seçtiğiniz için. Peki efendim, bizler sizleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim?
Evet. Mobilya sektöründe inşaat yaparken malzemeler öncelikle kalitesine önem vermek lazım. İşçilik bizim sektörde çok önemli. Ve bir ustanın bir işi yaparken malzemesi kalitesiz olduğu işlenirse onlar pek hoş olmuyor. Her zaman ben kaliteli iş yapmaktan yanayım. Benim kafama yatmayan işi zaten yapmıyorum hiçbir zaman. Ve kaliteli iş isteyen insanlara her zaman sunum vermişimdir. Ve her zaman da sunum veririm, yani o şekilde sıkıntı olmuyor. Kaliteli malzemeden, kaliteli işçilikten zaten kendiliğinden çıkıyor ürünler.
Yani doğru malzeme doğru ellerdeyse diyorsunuz, ortaya harikalar çıkabiliyor.
Doğru olay bitiyor. Harikalar güzel.
Bu anlamda sevgili ekip arkadaşlarınıza da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Ellerine, gönüllerine sağlık diyoruz. Kaç kişilik bir ekip?
Biz 25 kişilik bir ekibimiz var. 3 atölyemiz var. Bir boyahanemiz kendimizin var. Dediğimiz gibi başta da konuşmuştuk. Sırf bizim Güler Mobilya ait çalışıyor. Dışarıdan öyle bir boya işleri falan yapılmıyor. Geri kalıyor 2 tane atölyemiz daha var. Burada ana merkezimiz burası. Bir atölyemiz de yakınlarda zaten. İstanbul'da zaten birleştirmek çok zor olayları. Büyük yer alanında bulmak.
Çünkü burada bir de hakim olmak istiyorsunuz. İşinizin titizliği, sürekli onları gözlemlemeye yönelik, gerek müşteri adına giderken gerekse bu işlemlerin sevgili arkadaşlarım tarafından uygulanarak muhteşem mobilyalara dönüşürken aynı titizliği gösteriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen, aynen. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Peki efendim, burada konuşmak istiyorum.
Evet.
25 kişilik bir personel var dediniz ama Türkiye'mizin bir kanayan yarası var ki mobilya sektörü olarak da bunu yaşıyoruz. Ara eleman sıkıntısı.
Evet.
Acaba diyorum ki siz de bu sıkıntıyı yaşıyor musunuz?
Tabii ki muhakkak yaşıyoruz. Zaten bizim en büyük sıkıntımız bu. Çıraklık dönemde insanlar yok, kişi yok, bulamıyoruz. Usta zaten şu anda yaşanılan süreçte Sonlarını yaşıyor. Yetişen eleman yok. Yetişenlerin hepsi yaklaşık belli bir yaşa geldikten sonra zaten bu 15-20 senelik insanlardır çalışan sektörde. Şu anki zamanımızda çırak bulmak çok zor. Ve bilezik derdik bizim eski sanatlarda. Dedim bilezik yani elde eden kimse yok.
Değil mi? Koluna bir bilezik tak diye tabir edilirdi eskiden.
Aynen tabiri şeyse evet. Şu anda öyle bir şey yok. Yetişmiyordu. Okullarda çok şey geliyor, pasif geliyor. Okullarda insanlar da biraz bizim sektörde, mobilya sektöründe bulmak da çok zor. Yani insanlar, aile insanları o çocuklarını sanata ve önem verdirilmiyor. Önem
Peki burada efendim o kadar güzel bir konuyu açtınız ki sevgili aileler dediniz. Ben buradan sizin ağzınızdan bu çıraklıktan gelerek bu keyifli yere geldiniz. Gerçekten çok önemli imzalarınız var. İstanbul'umuzda çok önemli otellerde bu eserlerinizi görmek mümkün. Önemli villalarda, yani buradan sayısız bir yelpaze var.
tabii ki, tabii ki.
Saymakla bitmeyecek kadar özel ürünleri bizlere kavuşturdunuz. Yani azmin zaferi diyorum ben buna. Eğer sevgili yavrularımız da gerek kendi istekleri doğrultusunda gerekse aileleri tarafından doğru yönlendirilirlerse sonrasında böyle sizin yaşadığınız keyfi yaşama şansına kavuşurlar diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki. Aynen, aynen keyifli. Tabii ki, tabii ki. Ondan hiç şüpheniz olmasın.
Buradan küçücük de özür dileyerek hükümetimize seslenmek istiyorum. Çünkü mobilya sektörü gerçekten bir tek sözelde olacak bir şey değil. Uygulamayla birlikte olursa bir keyif yaşanabiliyor.
Aynen, aynen tabii ki.
O anlamda geniş atölyelere ihtiyaçlar var uygulama doğrultusunda okullarda. Böyle bir pozisyonlarda da sanıyorum bu dallar açılmadan ölmek üzere ve bizler bu güzel mobilyaları görememe endişesi yaşıyoruz.
Aynen tabii ki.
Buradan sevgili velilerinize ve sevgili yavrularımıza bir uzman olarak yıllarını bu mesleğe vermiş kişi olarak, yani bu işin duayeni olarak görüyorum sizi. Çünkü bir mesaj verebilir miyiz lütfen?
Tabii ki insanlarımız çalıştırmaktan çok korkuyorlar. Yani hep okutmak ve okutmak okutmak diye gidiyorlar. Doktor olsun, polis olsun, mühendis olsun, hep vesaire vesaire gibi devam ediyor.
Mühendis olsun değil mi?
Ama bizim sanatkar, öyle güzel sanatkarlarımız şeylerimiz var ki ustalarımız.
Ve çok da iyi kazancı olan bir meslek.
Kazancı da çok güzel. Yani rahatlıkla ailesini geçindirebilecek, rahatlıkla sunum yapabilecek ve zevkle çalışabilecek. Sadece toz ve talaş değildir mobilya sektörü. Yani yaptığın bir ürünü karşısına geçip rahatlıkla baktığınız zaman ruhunuzu yansıtıyorsunuz ve beynindeki her şeyi karşıya yansıtıyorsunuz.
Ruhunuzu yansıtıyorsunuz çünkü.
Ve bu da çok önemli bir şey.
Ve sizin eserlerinizi her yerde, öncelikle biraz evvel İstanbul'da, iller bazında, dünyada bile gittiğiniz zaman yapmış olduğunuz, ileride inşallah nasip olacak bir kafeye New York'ta gittiğimizi düşünün.
Aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki.
Bu benim eserim demenin coşkusunu yaşamak var.
Tabii ki. Aynen.
İnşallah bu keyifli röportaj biraz velilerimize ve sevgili yavrularımıza örnek olur diyorum ve gelecekte de bu meslek ölmeden bu keyifli modelleri kullanmanın ve onları yaşamanın mutluluğuna erişiriz diyorum.
İnşallah örnek olur dediğiniz gibi. İnşallah temennimiz o her zamanki gibi. İnşallah çocuklarımızı, yetişen evlat gençlerimizi böyle sektörle, mobilya veya diğer meslek liselerine yönlendirirsek ve ileriki zamanlarda böyle bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum.
Yani işsiz kalma endişesi bile taşımayacağız aslında.
Aynen, aynen, aynen. Şu anda çok işimiz hazır dediğiniz gibi ve işsiz gezen çok insanlarımız var, gençlerimiz var.
Değil mi? İşimiz hazır.
Ben gördüğüm zaman şahsen çok üzülüyorum. Çünkü neden diyeceksin? Ve bunları bir sektörde, meslek sanatında değerlendirebilirsek hepimiz çok mutlu olacağız.
Değil mi? Çünkü hem okullu hem alaylı olma şansını yakalıyorlar.
Evet.
Sonra da alaylı oldukları kurumlarda işleri zaten hazır ve 17-18 yaşlarında evine ekmeğini götüren, ayakları yere basan, özgüveni gelişmiş ki bu çok çok önemli yavrularımız için bir nesile sahip olabiliriz.
Biz, evet, evet. Aynen, aynen. Çok önemli. Bu çok önemli bizim için. Yani şey olarak çok önemli. Biz de aynı şekilde hem okuduk hem mesleğimize devam ettik. Ama okumaya belli şeye geldikten sonra bıraktık. Mesleğimizi zevkle ve şevkle yapmaya devam ediyoruz.
İyi ki de devam ediyorsunuz ve uzun yıllar boyunca da aynı başarılarla, aynı kaliteyle, aynı heyecanı yitirmeden ve aynı güler yüzle diyorum bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Aynen, aynen. İnşallah, inşallah temennimize. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ferah Evler'den, Tarabya'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli çalışmadan sonra, bu muhteşem röportajdan sonra artık mobilya, dekorasyon deyince Güler Mobilya diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.